Çok geç kaldım, çok geç kaldım. Of, hı, ortalıkta kimse yok değil mi? Kimse bakmıyor. Şu işi halletmem lazım.
Aa işte babam geldi. Yine çok geç kaldı. Allah Allah. Her gece neden bu kadar geç geliyor bu adam ya? Bir bakayım ne yapıyor.
İşte bu delilleri hemen ortadan kaldırmam gerekiyor. Hemen.
Allah Allah, arkaya gizli bir sandalyeyle beraber gitti. Ne yapıyor bu adam? O çantanın içinde neler var öğrenmem lazım.
Bu delilleri burada yok etmem lazım. Bunları yakıp gömeceğim. Olamaz ya, olamaz. Kimsenin görmemesi lazım bunları. İşte bu kadar. Neyse ki bunlardan kurtuldum.
Ne yapıyorsun baba? Ne yapıyorsun? Neden yaktın bunları? Hiçbir şey anlamıyorum.
Artık gidip güzel bir uyku çekebilirim.
Olamaz olamaz, hemen saklanmam lazım. Babam görmeden. Ne yaptığını bulacağım baba. Orada ne yaktığını görmem lazım. Babam neler saklıyor görmem lazım. Ona yakalanmasam iyi olur. Olamaz ya, çukurun içindeki her şey kül olmuş. Ama bu da ne? Bu bir U S B, flash bellek. Babamın bilgileri olmalı içinde. Gidip içinde ne var ne yok kontrol etsem iyi olur. Evet baba, bakalım neler saklıyorsun. Bize ne yalanlar söylüyorsun göreceğiz şimdi. Hayır olamaz, bu belgelerde ne böyle? Babam tanıkların ifadesini dosyadan çıkartıyor. Hiç olmamış gibi. Bu da ne böyle? Babamın burada bir sürü mafyayla çalıştığının kanıtı var.
Eh yeter artık. Arabanın bagajını açık unutmuşum.
Olamaz, yine dışarı gidiyor. Kim bilir neler karıştırıyor yine babam.
Alo Murat, bana bak. Bu tanıkların ifadelerini dosyadan çıkaracaksınız. Hiç olmamış gibi. Anlatabildim mi?
Ama komiserim bu, bu delilleri yok etmek demek.
Bana ne söylediğini soruyorum. Bunlar kayıtlara geçmeyecek. Mafyanın adamları için çalışıyoruz. Paralar yatırıldı. Şimdi işimizi yapacağız.
Olamaz. Gerçekten de doğruymuş. Bu U S B'nin içindeki her şey doğru. Babam mafyayla çalışıyor. Kendi ağzından da duymuş oldum.
Ben fiziksel delilleri yok ettim. Hepsini yaktım. Şimdi de sen kayıtları yok edeceksin. Bu iş bu gece bitecek. Herkes işini düzgün yapsa bir problem çıkmayacak zaten. Bebek asker oğlum, sen uyumadın mı hala? Yarın okul var.
Evet baba, şey ben şimdi uyuyorum.
İyi misin sen? Yüzün bembeyaz olmuş.
İyiyim baba, iyiyim. Sadece yorgunum.
Hep o bilgisayara bakmaktan oluyor işte. Kapat şu bilgisayarı.
Tamam tamam babacığım, merak etme. İyi uykular.
Bebek asker oğlum. Oo, erken kalkmışsın. Aslanım benim. Ben de bugün uyanama- uyanamazsın zannediyordum.
Baba, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
<laughs> Harçlığını mı arttırmamı isteyeceksin? Vallahi kanka bu ay zor ya ama bir dahaki ay bir şeyler ayarlarız.
Hayır baba ya, bu farklı bir şey. Şey, ben dün gece bir şey buldum, bir şey düşürmüşsün. Bunu buldum baba. Dün bahçede. Bunun içinde ne var? Ben, ben birkaç video gördüm.
Hı, sen benim eşyalarımı karıştırma hakkını nereden buldun peki he?
Baba şey, bu videolarda ne oluyor? Delilleri yok etmekten, rüşvetten bahsediyorsun. Para, mafya, her şey var içinde.
Sen bunları anlamazsın oğlum. Tamam mı? Bu iş karmaşık. Öyle siyah beyaz değil. Her şey karışık. Sen bu tip şeylere burnunu sokma.
Karmaşık mı? Baba, suçluları koruduğunu, tanıkları susturduğunu gördüm. Sen, sen kötü bir polis misin?
Oğlum dinle beni. Geleceğiniz için yapıyorum ben bunu. Bu U S B'yi kimseye gösteremezsin, anlıyor musun? Kimseye. Bu bizim hayatımızı mahveder. Senin, benim, annenin hayatını, hepimizinkini, hepimizin hayatı mahvolur.
Ama babacığım bunlar suç. Senin adaleti sağlaman gerekmiyor muydu?
Adalet mi? Adalet dediğin şey bu şehirde çoktan öldü oğlum. Ben sadece hayatta kalmaya çalışıyorum. Bizi korumaya çalışıyorum. Eğer bu U S B ortaya çıkarsa ben hapse girerim. Bizi kim koruyacak o zaman? Bunu bir düşün.
Bilmiyorum baba, bilmiyorum.
Ama ben biliyorum işte. Aramızda kalacak. Anlaştık mı?
Tamam, ben bunu saklayacağım. Kimse bulamayacak baba, söz veriyorum. Sanırım yaşadığım en garip günü yaşıyorum ya. Of of, okula gideyim de kafam dağılsın.
Bebek asker, U S B'yi buldun değil mi?
Ee, kimsin sen? Nereden biliyorsun? Kim var orada?
Benim kim olduğum önemli değil. Önemli olan babanın tehlikede olduğu ve sen de o U S B'de mafyanın kirli işlerinin kanıtları var. Babanın onu saklamasına izin verirsen daha fazla insan ölecek.
Mafya kim?
Bu şehrin en büyük suç örgütünün lideri, babanın patronu ve eğer sen susarsan onun suç ortağı olursun. Yapman gerekeni biliyorsun. Yapman gerekeni yap ve beni görmedin ufaklık, tamam mı?
Neler oluyor ya? Neler oluyor? En iyisi bundan anneme bahsetmem. Yapacak bir şey yok. Anne, seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Önemli. Babam hakkında. Oğlum senin ne işin var burada? Okul bitmedi daha. Neden geldin buraya? Okuldan mı kaçtın yoksa? Hayır anne, okuldan daha önemli. Babam hakkında konuşacağız. Baban hakkında mı? Ne oldu? Kavga mı ettiniz yoksa? Hayır anne, babam kirli işlere bulaşmış. Maalesef. Ne? Bak bebek asker, babanın işini eleştirmeye hakkın yok. O bu şehri korumak için çok fazla şey yapıyor. Delilleri yok ediyor anne. Suçluları koruyor. Rüşvet alıyor. Ben gördüm. Mafyayla çalışıyor.
Ne? Neler diyorsun oğlum sen? Ne gördün? Anne ben bir U S B buldum. İçinde kayıtlar var, ödemeler, operasyonlar, mafya diye birinin adı geçiyor. Büyük mafya. Ne? Mafya mı dedin? Evet anne. Kim bu adam? En tehlikeli adam. Yıllardır peşindeyiz ama her seferinde elimizden kaçıyor. Çünkü, çünkü içeride adamları var. Tanıkların ifadeleri kayboluyor. Deliller ortadan kayboluyor. Dosyalar kapanıyor. Babam bu adamlardan birisi mi? Onu koruyor yani. Delilleri yok ediyor. Bak oğlum, ben de şüpheleniyordum ama kanıt yoktu. Şimdi eğer dediklerin doğruysa bu U S B elimize geçmeli. Babam aldı. Onu saklamamız gerektiğini söyledi. O zaman bu işi farklı bir yolla çözeceğiz bebek asker. Bana güveniyor musun oğlum? He? Elbette anne, güveniyorum. Babama artık güvenemiyorum zaten. O zaman babanı takip edeceğiz ve eğer gerçekten mafyanın adamıysa onu suçüstü yakalayacağız. İşte orada babam anne. Ne yapıyor burada? Şuna baksana. Bekle oğlum, birisi daha geliyor. Sessiz sessiz izleyelim.
Vay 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 Kerem Bey, buluşmayı çok geciktirdin.
Evde bir sorun vardı. Sorunu çözüyordum.
Umarım o sorun bizim işlerimizle ilgili değildir.
Hayır hayır, özel bir mesele. Sıkıntı yapmayın patron.
Çok iyi, çünkü yarınki operasyonda senden daha fazla delil kaybolmasını bekliyorum. Mahkemenin eline hiçbir şey kalmamalı, yoksa...
Anladım anladım, merak etmeyin. Halledeceğim her şeyi.
Bu ayın ödemesi oldukça yüklü miktarda olacak ve tabii bonus da var, sadık hizmetlerin için.
Vay canına, burada çok yüklü miktarda paralar var. İnanmıyorum.
Seninle çalışmak güzel Kerem. Benimle böyle düzgün çalışmaya devam edersen böyle paralar kazanmaya da devam edersin. Aferin sana.
Oğlum kameranı çıkart ve her şeyi kayda almaya başla. Kerem'in işi buraya kadarmış. Bunların hepsi birer delil. Anne emin misin? Eğer bunları kayda alırsan babam hapse girer. Adalet sağlanmalı oğlum. Adaletsizlik yapan baban bile olsa yapacak bir şey yok. Biz polisiz.
Bu arada duyduğuma göre bir U S B'in varmış. İçinde hassas bilgiler var.
Hı, bunu siz nereden duydunuz Mafya Bey?
Ben her şeyi duyarım komiser. Bu işin doğası bu. O U S B'nin güvenli bir yerde olduğundan emin ol. Yoksa hem senin hem de ailenin başı derde girer.
Güvende güvende, merak etmeyin. Onu kimse bulamaz.
Umarım öyledir Kerem. Çünkü o U S B kaybolursa sen de kaybolursun. Anladın mı bilmem.
Anladım Mafya Bey, merak etmeyin. Canım pahasına koruyacağım o bilgileri.
kırk beş kırk merkez. Burası Aslı Polis. Terk edilmiş çöplük. yedinci cadde. Mafya burada. Kerem komiser de öyle. Rüşvet ve organize suç delili var.
Yedek istiyorum.
Anlaşıldı Aslı polis. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. beş dakikaya oradayız.
Ah baba ah! Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
Oğlum yürü. Daha yakından kayıt almalıyız. Biraz daha delile ihtiyacımız var.
Tamam anneciğim, hadi gidelim.
Hadi oğlum, sessiz sessiz yaklaş. Gizli gizli yaklaşmamız lazım onlara.
Olamaz, babam para alıyor burada.
Evet oğlum. Ee, olamaz. Telefon çalıyor.
Hı, bu da ne böyle? Bunlar da kim?
Teslim ol polis. Eller havaya.
Aslı, bebek asker, ne yapıyorsunuz siz burada?
İşimizi yapıyoruz Kerem. Mafya, ikiniz de tutuklusunuz.
Aslı polis, ünlü dürüst polis. Ama bir şey unuttun. Ben asla yalnız gelmem.
Ee, olamaz, adamları var. Biz de buraya yedek çağırdık. Yedekler nerede?
Gelemeyecekler. Radyo frekanslarını engelledim. Çok tecrübeli olman gerekirdi Aslı polis. Ama sen çok acemisin.
Dur, onlar ailem. Onlara bir şey yapamazsın.
Aile mi? <laughs> Şimdi vicdanını mı keşfettin Kerem komiser? Yıllardır seninle birlikte birilerini öldürüyoruz.
Aslı, bebek asker, bu benim hatam. Affetmenizi istemiyorum ama lütfen benim suçumu siz gidin. Gidin buradan, ben çekerim.
Üzgünüm Kerem ama çok geç. Hepiniz burada biteceksiniz. Hı, bu sesler de ne? Olamaz, polisler geliyor ama nasıl?
Şey, ben Instagram'da takipçi gelsin diye canlı yayında açmıştım da oradan görmüş olmalılar. Sosyal medyadan binlerce kişi izliyordu. Ve tabii yüz on ikiyi de aradım.
Seni küçük sıçan, öldüreceğim seni.
Eğer oğlumun üstüne bir adım daha atarsan seni vurmak için yasal hakkım var. Seni vururum.
Herkes silahları bıraksın. Bu iş burada bitti. Artık yakalandık. Polisler de geldi.
Sen ve ailenle işimiz bitmedi Kerem komiser. Ne kadar hapse girecek olsam olayım. Sen de öleceksin, ailen de.
Peki ya sen neden yaptın bunu Kerem? He? Neden? Onlar tutuklandı. Ama senin neden yaptığını hala da anlamıyorum. Evet baba, mutlu bir ailemiz vardı. Neden yaptın böyle bir şey?
Üzgünüm. Korktuğum için yaptım. Sizin geleceğiniz için. Yani garantiye almak istedim. Ve şimdi de her şeyi kaybettim. Ama siz doğru olanı yaptınız. Oğlum, seninle gurur duyuyorum aslında. Bunu saklasaydım ben suç işlemeye devam edecektim. Paralar kazanmaya devam edecektim. Ama sen benim yanlış yaptığımı gördün ve beni durdurdun.
Üzgünüm baba, seni kaybetmek istemiyordum ama yaptığın büyük bir suçtu.
Ve insanlara zarar veriyordun. Seni çok seviyorum baba.
Biliyorum oğlum, sorun değil. Sen doğru olanı yaptın.
Sen şimdi hapse mi gireceksin baba? He?
Evet oğlum, maalesef hapse gireceğim. Artık pek görüşemeyeceğiz.
Neden yaptın baba? Neden? Gerçekten neden yaptın?
Başta para için yapıyordum oğlum. Sonra korku. Mafyadan kurtulmanın yolu yoktu. Ama sonunda alışıyorsun. Kendini haklı çıkarıyorsun. Herkes yapıyor zaten diyorsun. Sistem zaten çürük diyorsun. Ve bir gün aynaya bakıyorsun ve kendini bile tanıyamaz olmuşsun. Mafya olmuşsun.
Peki söyle Kerem, ailemizi dağıttığına pişman mısın? He?
Hem de çok pişmanım. Ama en çok sizi hayal kırıklığına uğrattığımdan. Siz beni her zaman kahraman olarak gördünüz ve ben o kahramanı öldürdüm.
Babacım, belki de hapisten çıktığında yeni bir başlangıç yaparsın.
Belki de ama sen oğlum, sen zaten başladın bile. Doğru yolda ilerliyorsun. Bu yoldan ilerlemeye devam et. Söz ver bana.
Söz veriyorum babacım, söz.
Seni seviyorum oğlum ve seninle gurur duyuyorum.
Ben de seni seviyorum baba. Hem de çok seviyorum. Canım babam benim. Arkadaşlar sizce Kerem komiseri affedip hapse atmasak mı ya? Ne diyorsunuz, yorumlara yazın. Kerem komiseri hapse atma diyen herkes kanala abone olup video like atsın. Evet arkadaşlar ya, sizce babam cezasını çekmeli mi yoksa çekmemeli mi? O pişman olmuş gibi duruyor. Sizce onu affetmeli miyiz?
Affetseniz de affetmeseniz de sorun değil. Ben bir suç işledim ve bunun cezasını kabul ediyorum. Sonuna kadar da çekmeye hazırım. Hepinizi çok seviyorum. Ne olursa olsun ben pişmanım ve yaptıklarımın cezasını çekerim.